Herkese merhaba. Bugün e, maçları değerlendireceğiz Süper Lig'de. on üçüncü haftadayız. Cuma günümüzün maçını alalım.
Karabük, Karagümrük Galatasaray.
Karagümrük Galatasaray. E, güzel maç. Aslında zor gibi görünen bir maç ama e, Galatasaray'ın çok da zorlanmayacağını düşündüğüm bir maç. Çünkü e, Karagümrük'te önemli eksikler var. Ndiaye ve Erik Sabo'nun cezalı oluşu. Galatasaray zaten iyi giden formunda bir adım öne taşıyor. Onun haricinde Galatasaray e, zaten yükselen bir form grafiği var. Özellikle Kayseri maçından sonra yükselen bir form grafiği var. Kayseri maçında da e, Silvio Lung'un Galatasaray'a geçit vermemesi aslında puan kaybını getiren olaylardan biriydi. Galatasaray gayet iyi oynamıştı. Özellikle ilk yarıda. Karagümrük'te e, biraz form grafiği düşük. Yani Biglia'nın performansı bence biraz takımı aşağıya çekiyor. Yedeği de onun kalibresinde bir oyuncu olmayınca biraz düşük, e, Karagümrük'ü düşük hale getirdi. Karagümrük Galatasaray maçında Galatasaray'ın çok zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Belhanda dönüyor. Feghouli eski yerine geçecek mi? Feghouli şu an orta sahanın ortasında gibi oynuyor. Ama orada Belhanda oynuyordu normalde. Biraz orada işler karışacak gibi. İşte Oğulcan mı kesilir? Emre Akbaba mı kesilir? Emre Kılınç'ın kesileceğini pek zannetmiyorum. Taylan zaten alternatifi e, olmayan bir oyuncu şu an. Hem ligde hem Galatasaray'da biraz alternatifsiz bir oyuncu. Performansı da gayet yüksek. Yani takımın dinamosu gibi oynuyor şu an. Galatasaray'ın çok zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. E, maçlarımızı çok uzatmadan yorumlayacağız. O yüzden çok fazla detaya girmiyorum. Zaten Galatasaray'ın da dediğim gibi yani performansı yüksek. Çok fazla yorum yapılacak bir şey yok Karagümrük açısından da. Ee, Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünüyorum. Oranlarından da bahsedelim. Ee, Galatasaray'ın oranı bir altmış. Ee, hatta maçın üst biteceğini düşünüyorum. Oranı en düşük oran da o. bir kırk sekiz.
Peki skor tahmini alabilir miyiz?
Skor tahmini e, Karagümrük'ün e, gol atabileceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Galatasaray'ın iki sıfır ya da üç sıfır gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. İşte Karagümrük'te bir gol atarsa e, üç bir. Yani tahminim üç bir, öyle söyleyebilirim. Zor atar atarsa ama birazcık öyle bir düşüncem var. üç bir en uygun gibi geliyor bana.
Cumartesi günkü maçlarımıza geçelim. Cuma günü başka maçımız yok.
Cumartesi günü ilk maçımız Göztepe Hatayspor'la başlıyor.
Evet, e, saat bir buçukta gündüz, evet gündüz maçı saat bir buçukta.
Erken bir maç.
Göztepe bir e, puan kaybı yaşadı ama Göztepe'nin formu bence gayet yüksel, yüksek durumda. Özellikle Halil e, takımı bence sırtlıyor gibi. İyi top oynuyorlar. Hatay da geçen hafta Karagümrük'ü yendi ama e, biraz kontra ataklarla yendi. Göztepe bu tarz kontra atak takımlarına karşı biraz daha hazırlıklı gibi görüyorum. Karagümrük'ün çünkü stoperleri biraz ağır. Enzo Roco gibi bir stoperle oynarken e, kontra atak takımlarına karşı zorlanması gayet doğal oluyor. Beşiktaş'tayken Enzo Roco, Beşiktaş da aynı sorunu yaşıyordu çünkü. O yüzden Göztepe'nin maçı kazanacağını düşünüyorum. Ee, bakıyorum şöyle notlarıma değinilecek bir şey var mı diye. Rize'ye geçen hafta dediğim gibi üç iki yenildi e, Göztepe ama e, bence oynadığı top yeterli seviyedeydi. Hatay'ı biraz kontra atak takımı gibi gördüğüm için Göztepe'nin bu maçı e, kazanacağını düşünüyorum. Günün bir diğer maçına geçelim.
YeniMalatya Kasımpaşa.
E, bu maç saat dörtte. E, YeniMalatya Kasımpaşa. Aslında zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Kasımpaşa form olarak biraz inişli çıkışlı. Malatya'da özellikle yükselen bir form grafiği var. Fenerbahçe'yi güzel bir galibiyet aldılar Fenerbahçe'ye karşı. İyi top oynayarak. E, dört forvet oynuyorlar gibi görünüyor ama Adem'le Umut'un özveriyle bayağı geri koşması, işte Kubilay'ın e, orta sahaya baskı yapması gibi e, güzel bir taktikleri var aslında. İşte e, Kasımpaşa'nın da bazı maçlarda çok düşük oyunu e, Yeni Malatya'yı bence bir adım öne taşıyor. Yeni Malatya'nın oranı bir doksan. Güzel oran. Burada en düşük oran üst olarak bir elli verilmiş. Ee, en banko o gibi duruyor bence de. Kasımpaşa çünkü gol yiyen bir takım. Atabilen de bir takım. Yusuf'un çünkü performansı üst düzey. Diğer oyuncuları e, performansı çok düşüklük yaşayabiliyor ama Yusuf pek düşmüyor. O yüzden üst ya da Malatya gibi düşünüyorum bu maçta.
Skor tahmini var mı?
Skor tahmini bu maç için çok bir skor tahmini yapamayacağım. Çünkü Kasımpaşa çok e, formu çok belirgin bir takım değil. Yani iyi oynuyor da diyemiyoruz, kötü oynuyor da diyemiyoruz.
Arada oynuyor. Bir maç iyi oynuyor, bir maç kötü oynuyor. O yüzden çok skor tahmini yapamayacağım ama
Yani Almanya Ligi gibi uzak durun.
<laughs> uzak durulması gereken bir maç olabilir, evet. Ama dediğim gibi biraz üstten yana oranı da zaten bunu belli ediyor. Çünkü Malatya e, golcüleri gol atabilen oyuncular. Sadece savaşan, boğuşan oyuncular değil. Gol de atabilen oyuncular. O yüzden Malatya'yı bir adım önde görüyorum. Üst seçeneği de fena değil. Günün e, bir diğer maçı yine saat dörtte.
Trabzonspor, Rizespor, Karadeniz'de fırtına. Oy.
Karadeniz derbisi, evet. Aslında biraz birbirlerine düşman takımlar gibi bunlar. Ama Trabzon'un zaten e, uzun zamandır Rize'ye karşı üstünlüğü var. Geçmiş maçlardan da. Ee, Rize'de Morozyuk cezalı. Zaten cezalı olmasa da e, çok fazla etkili olan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Trabzon'da Nwakaeme e, dönecek mi dönmeyecek mi? Oynar mı oynamaz mı? Nwakaeme'nin çünkü yokluğunu çok hissettiğini düşünüyorum. Özellikle Abdullah Avcı'nın da işte yeni gelişi e, biraz Trabzon'u gol yememe açısından iyi bir duruma getirdi, evet, ama ofansif açıdan hala denemeler içinde. Mesela Ekuban'ı santrafor'da oynattı Kayseri maçında. Sonradan değiştirdi, geri çekti ama kanatlara çekti daha doğrusu. Ekuban santrafor'dayken etkili olan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ekuban e, ligde en çok beğendiğim oyunculardan biri hatta. Ama santrafor'da biraz e, etkisiz kalıyor. E, forvet arkası ya da sol kanatta biraz daha etkili. İşte Nwakaeme dönerse, e, Ekuban biraz da geri çekilirse Trabzon'un yenebileceğini düşünüyorum. Trabzon'un kadrosu çünkü bence gayet iyi. Bir altı numara eksikleri var. O da Edenilton'un oraya oyuncu istememesiyle alakalı alınmadı. Sonra Edenilton gidince Abdullah Avcı geldi ama Abdullah Avcı'nın devre arasında bir ön libero mevkisine bir oyuncu alacağını düşünüyorum. Bu da Trabzon'u bir tık yukarı çekecektir. İşte o zamana kadar Trabzon biraz zorlanarak da olsa ilerliyor. Zor bir maç. Ee, yani Trabzon evinde işte Kayseri'de şey Karadeniz derbisi. Trabzon bu açıdan bir tık önde görüyorum. Çünkü Kayseri'den de beraberlik biraz e, şok bir sonuç oldu. Gerçi Kayseri kötü gitmiyor ama biraz toparlanma aşamasında gibi görünüyor. Ama ona rağmen Trabzon'un dediğim gibi bir tık e, Önde görüyorum. Trabzon'un oranı bir altmış. İşte alt üst oranları ikisi de bir yetmiş olarak görünüyor şu an. Maç gününe kadar bunlar biraz değişebilir. Ee, biz videoyu Perşembe günü çektiğimiz için bültende e, oranlar biraz sallamasyon olabiliyor yani, öyle söyleyeyim. Trabzon'u bir adım önde görüyorum. Oranı da bir altmış. Çok rahat yener diyemiyorum ama e, bir adım önde görüyorum Trabzon'u. E, me-
Bir beraberlik durumu söz konusu mu peki?
Beraberliğin oranı üç yirmi beş. Yani Trabzon'un evinde oluşu maç e, beraberliği bence biraz uzak gösteriyor. Trabzon tek farklı da olsa kazanacaktır gibime geliyor. Tek farklı olarak işte iki bir gibi, bir sıfır gibi. Çünkü Trabzon'da gol atma sorunu biraz var. Yani aslında oyuncuları çok iyi ama Nwakaeme'nin yaratıcılığı orada.
Biraz Eyşan'ın gidişinden sonra bir durakladı sanki, değil mi?
Evet, Sörloth, tabii Sörloth gibi bir oyuncu Süper Lig'de hangi takımda olsa uçuyor, uçardı zaten de. Öyle bir oyuncunun gidişi. Aslında yerine gelen Afobe de kötü oyuncu değil. Yani ama işte yanında Afobe tek başına da e, Sörloth gibi alıp giden bir oyuncu değil. Alıp gidebilen daha doğrusu. Sörloth'un e, takım geri yaslandığında da alıp gidebilme yetenekleri e, fiziki açıdan, fizikine göre hız, e, hızı da yüksek bir oyuncuydu fiziğine göre. O yüzden e, tabii etkiledi illaki. Sörloth hangi takımda olsa da etkiler yani.
Dayı dedi, beni dedi öldürdüler dedi.
Süper.